Alanya'da, Malta eriği veya muşmula olarak da bilinen yenidünya meyvesinin hasadına başlandı. 2018 yılında Alanya Yeni Dünyası adıyla coğrafi işaret alan meyve, Alanya'nın önemli tarım ürünlerinden biri olarak dikkat çekiyor. 2 ay boyunca hasat edilen yeni dünyalar, hasat sonrası kaliteye göre ayrılarak iç piyasaya yönelik olarak paketleniyor. Alanya Hal Komisyoncuları Derneği Başkanı Adem Kaya, üretimin her geçen yıl azaldığını, bunun sebebinin ise yenidünya bahçelerinin inşaata dönüşmesi olduğunu belirtti.
Malta geçen haftalar 180-200 liraya kadar satılıyordu. Tabii havaların ısınmasıyla ürünün çoğalmasından dolayı biraz düştü. Şu anda 80-100 lira dolayında satılıyor. Tabii geçmiş yıllara göre her geçen yıl azalıyor. Örneğin bundan 10 yıl önceki üretimin şu anda dörtte biri, %25'i üretim var. Sebebi muşmula bahçelerinin hep inşaata dönüşmesi.